Kur'an'da adı geçen komutan. Gece ve gündüz emrine verilen komutan. Zülkarneyn aleyhisselam.
Peygamber veya veli. Kur'an-ı Kerim'de kıssası, doğuya ve batıya seferleri zikredilmiştir. Asıl ismi İskender'dir. Doğuya ve batıya gittiği için İskender-i Zülkarneyn diye anılmıştır. Nuh aleyhisselamın oğlu Yafes'in soyundandır. Peygamber olup olmadığı açıkça bildirilmedi. Yemen'de yaşamış olan Münzir İskender ile Aristo'nun talebesi olan Makedonyalı İskender'den daha önce yaşadı. Salih bir zat olan Zülkarneyn aleyhisselamı Allahü Teala yeryüzündeki insanlara emir ve yasaklarını tebliğ ile vazifelendirdi. Zülkarneyn aleyhisselam Allahü Teala'ya niyazda bulunup kendisine kuvvet vermesini, insanlar arasında hangi ilim ve adaletle hükmetmesi gerektiğinin bildirilmesini istedi. Allahü Teala şöyle buyurdu.
Sana verdiğim vazifeyi yapabilmen için kuvvet ihsan ederim. Göğsünü açarım. Her şeye gücün yetecek hale gelirsin. Anlayışını açar, konuşmanı genişletirim, kulağını açarım, ta uzaktakileri işitirsin. Basiretini genişletirim, çok uzakları görür, her şeye nüfuz edersin. Her şeyi sağlam yaparsın. İstediğin her şeyi ihsan ederim. Sana heybet veririm, hiç kimse sana kötü gözle bakamaz. Ben sana yardım ederim. Hiçbir şey sana zarar vermez. Seni kuvvetlendiririm. Hiçbir şeye yenilmezsin. Kalbine kuvvet veririm, hiçbir şeyden korkmazsın. Aydınlık ve karanlığı emrine verir, onları senin askerin yaparım. Aydınlık senin önünde yol gösterir, karanlık arkandan seni muhafaza eder.
Allahü Teala Hazreti Zülkarneyn'in emrine bulutları ve başka vasıtaları verdi. Ona ilim ve kudret, insanlar üzerine tasarruf hakimiyeti verdi. Ayrıca beyaz ve siyah olmak üzere iki sancak ihsan etti. Zifiri karanlık olan gecede beyaz sancağı açınca ortalık aydınlığa gark olurdu. Gündüz harp ederken düşman askerinin karanlıkta kalmasını arzu ederse siyah sancağını açar, düşman tarafı zifiri karanlık, kendi tarafı aydınlık olur. Böylece düşmana kısa zamanda galip gelirdi. Her sefere çıkışında önü aydınlık, arkası karanlık olurdu. Çok geçmeden memleketi genişledi. Devleti güçlendi. Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını bütün dünyaya yaymaya azmetti.
Teyzesinin oğlu Hızır aleyhisselam'ı kendisine vezir, ordusuna kumandan tayin etti. Allahü Teala'nın emriyle müminlerden meydana gelen ordusu ile ilk önce batıya yürüdü. Vardığı yerlerde kafirleri hak dine davet etti. İnsanlara iyilik ve ihsanlarda bulundu. İnanmayanlarla harp etti. Batıda meskun, yerleşilmiş yerlerin sonuna vardı. Artık karalar bitmiş, denizler başlamıştı. Oraya vardığı sırada orada bir kavim buldu. Bu kavim kafir olup vahşi hayvan derisinden elbise giyerler, denizin dışarı attığı balık cinsinden şeyleri yiyerek geçinirlerdi. Zülkarneyn aleyhisselam bu kavmi güzel muamelede bulunarak hak dine davet etti. Kavimden bir kısmı imanla şereflendi, bir kısmı ise iman etmekten yüz çevirdi. Zülkarneyn aleyhisselam inanmayanların üzerine yürüdü ve onları karanlıkta bıraktı. Onlar karanlıkta ne yapacaklarını bilemediler. Sonunda pişman olup tövbe ettiler ve Allahü Teala'nın varlığına, birliğine inandılar. Zülkarneyn aleyhisselam, müminlerden kurduğu ordusuyla uğradığı her yerdeki bütün insanları hak dine davet etti. Allahü Teala'ya iman ve ibadete çağırdı. İman etmeyenler cezalarını gördüler. Yaya olarak Mekke-i Mükerreme'ye gitti ve hac etti. İbrahim aleyhisselam'la görüşüp hayır duasını aldı. Nasihatlerine kavuştu. Daha sonra doğuya yöneldi. Güneşin ilk ışıklarının vurduğu en uçtaki kara parçasına vardı. Zülkarneyn aleyhisselam orada, yer altındaki mahzenlerde yaşayan kavmi hak dine davet etti. Daha sonra kuzeye bir sefer yaptı. İki dağ arasına vardı. O iki dağın yakınında oturan kalabalık bir kavimle karşılaştı. O kavmi de hak dine davet etti. Kavmin padişahı Zülkarneyn aleyhisselam'ı iyilikle karşıladı ve hediyeler takdim etti. Bütün kavmiyle birlikte hak dini kabul etti. Zülkarneyn aleyhisselam'ın iltifatlarına kavuştu. Yecüc ve Mecüc adlı kavimlerin zararından şikayette bulundu. Zülkarneyn aleyhisselam o kavimle birlikte Yecüc ve Mecüc'ün zararından korunmak için sed yaptılar. Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresi 83-98. ayeti kerimelerinde Zülkarneyn aleyhisselam'la ilgili haberler verilmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki, İsmini duyduğunuz kimselerden yeryüzüne 4 kişi malik oldu. İkisi mümin, ikisi kafir idi. Mümin olan ikisi Zülkarneyn ile Süleyman aleyhisselam idi.
Kafir olan ikisi de Nemrud ile Buhtun Nasar idi. Beşinci olarak yeryüzüne benim evladımdan biri, yani Mehdi Malik olacaktır.